Yunus sence kaç kilodur?
Durdu.
Kaç kilo mu?
Buradan giderken 850 kiloymuş.
Tamam, ben söylüyorum.
3 ay önce bizden giderken 850 kiloydu.
Söylüyorum.
Şimdi kaç kilo olmuştur?
Bir ton 750.
Abu lan oğlum.
Oo, anam, anam, anam.
Hakkını kim verdi yavrum, ben baktım ben.
Öyle mi? <laughs> Öyle mi? Tamam.
Mehmet abimle Metin abim duyuluyor mu?
Duyuluyor.
Kapıyı açtı, baktılar, çıktılar.
Karşıdan baktılar. Vay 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 ne güzelmiş deyip gittiler.
He, he.
Bir söz vardır.
Nedir?
Bu kurbanda ne keseceksin demiş.
Ha, sen ne kesiyorsun bu bayram?
Kara kız keseceksin.
<laughs> Nedir?
<laughs> Ana. Kara kız.
Kara kız değil, karı kız.
İşte kara kız işte.
<laughs> Şimdi selam işini şöyle yapmayı düşünüyorum. Yunus.
Aynen.
Selamlara yetişemez olduk. Allah razı olsun.
Vallahi yetişemez olduk. Bana da yazıyorlar bu arada.
Ha, yazıyorlar sağ olsunlar. Selamun aleyküm abilerim, ablam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Malum kurban yaklaştı abi. Biz de kurbanlıkla ilgili videolar çekem dedik. Şimdi bizim boğalık bir Hereford cinsi danamız vardı. Böyle yüz yuvarlak suratlı, boynuzsuz bilirsiniz.
Evet.
Hatırlamayanlar için aha şöyle bir fotoğrafını koyacağım. Varsa videosu veya fotoğrafını koyacağım.
Fotoğraf mı koyacaksın? Senin şuna bak dediğin dana değil mi?
He, şuna bir bak, şuna bir bak diyoruz ya, şey ta ilk videolarda, ikinci, üçüncü videoda.
Evet.
O danayı biz kan değişimi olsun diye sattık. Bizim boğalıkta işimiz bittiydi. Şimdi Çayırbaşı köyüne gidiyoruz. Eski adı Zembe. Orada Şen ortaklığı var. Mehmet'le Metin abim. Onlara sattık. Onlar 2-3 aydır falan besliyorlar. Bizden götürürken 850 kilo falandı bu hayvan. Şimdi ben gerçekten çok büyük bir heyecandan bekliyorum. Dana kaç kilo oldu diye şeyini aldık, haberini aldık. Şimdi mezarlıktan sola döneceğiz ama mezarlıktan önce mi sonra mı?
İşte bunu bilmek önemli ama oğlum.
Bunu bilmek lazım. Bakan mezarlığın dedi mi?
Mezarlığı geçince dedi herhalde beni. Ben öyle gibi anladım.
Mezarlığın oradan dedi.
Mazarlığı geçeceğim dedi.
Sola döneceksin dedi.
Ha? E o zaman keşke döneydim.
Şimdi kilosunu öğrendik biz. Abi geçince mi dönem?
Abi.
Geçince dönemiyormuşuz demek ki. Şuradan bir U yapalım. Kilosunu öğrendik. Birazdan danayı gidince görünce kilosunu siz de öğrenin, size söyleyeyim. Şimdilik sürpriz olsun abi.
Evet. Hem böyle canlı canlı bir darsınlar. Orada bir tahmin de alırız.
Ha ama
Bakalım tutturabilen olacak mı?
orada canlı canlı ha.
Airport.
Orada tahmin alırız. Yorumlara yazarlar.
Evet.
Ondan sonra şey yaparız. Söyleriz.
Yunus sence kaç kilodur?
Durdu.
Kaç kilo mu?
Buradan giderken 850 kiloymuş.
Tamam, ben söylüyorum.
3 ay önce bizden giderken 850 kiloydu.
Söylüyorum.
Şimdi kaç kilo olmuştur?
Bir ton 750.
Abu lan oğlum.
Oo, anam, anam, anam.
Öyle bir şey nasıl olur Yunus'la? Çok büyük olur değil mi?
Bak gidince gör.
Evet.
1 ton 750 kilo.
Abi Hereford biraz zor kilolara ulaşır ya.
Çünkü cüsse olarak küçük. Yani ayağı salı falan çok uzun.
Evet. Ayağı biraz küçük.
Yalnız ayağı biraz küçük.
Evet.
Ve yine de Yunus da çok uzaklaşmadı abi.
Evet. Angus ırkına da acayip benziyor.
Benziyorlar.
Annelik içgüdüsü, işte iri yapılı olmaması, boynuzlu ve boynuzsuz oluyor bunlar.
Vah. Çoğu boynuzsuz oluyor.
İki çeşit.
Evet. Çoğu yani boynuzsuz ağırlıkta boynuzda oluyor ama.
Evet. Kaba yemle beslenebiliyor.
Aynen, bizden giderken o 850 kiloyu nasıl yaptık?
<laughs> Neydi la?
Yonca yedi, saman yedi
Evet.
Bu kadar.
yerse bu kadar. İneklerin yediği gibi böyle şeyle besleniyordu. Kaba yemle besleniyordu. Hiç yem yemiyordu. Şimdi Mehmet abim diyor açık büfe diyor. Ne varsa koduk diyor.
Oo.
Yulaf, yem, ezme, yonca istediğinden gidip yiyor diyor.
<laughs> Bayram etmiş ha.
He abi sol sol yapacağız. Şimdi buradan sola döneceğiz.
Buradan bir daha sol yap. Abi bu köy çok ağaçlık ya. Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor.
Güzel, gerçekten çok güzel, her yer yemyeşil.
Şuna baksana ya.
Abi Tümosan motoru göreceğiz. Burada duracağız.
Tümosan motor.
He.
Burada 3 katlı
70-56.
Aha gördüm.
bir bina var. Hani?
Nasıl navigasyon gibiyim la.
Kadar.
Vallahi helal olsun amma oğlum.
Kesin 70-56.
Şimdi Zemme köy olarak bize çok yakın bir köy değil. Yani çok uzak değil de böyle çok ayağımızın altında gelip gidip içinden geçtiğimiz bir köy değil.
Değil abi.
Birkaç kere geldim ama bir telefon tarifiyle. Buraya da bak bir yeni çiftlik yapılıyor.
Yapılmış mı? Yap.
Ari yurt dışından düve alacaklarmış buraya, gebe düve.
İnşaat yeni mi bitmiş buranın?
2300 euro diyorlarmış efe.
Dur bir göstereyim şu çiftliği.
Düvelere. Duydun mu? İnşaat yeni bitti ha.
Tanesine.
Ben geçen Çanakkale'yi aradım.
Simental mi? Ee?
27.000 lira dediler.
Bir tanesine.
Gebe düveye. 3-6
Düve mi inek mi?
düve.
Vay anam vay.
%100 dişi oranlı düve dedi.
Oh.
Abi biz şimdi bir derdimizi anladan video çekmeye geldik dedim. Dananın yanına geçince videoya devam edeceğiz.
Hadi bakalım.
Evet abi, boğamızın yanına geldik. Şimdi videoyu izler izlemez bir maşallah diye bir yorumlarınızı yazın. Allah'ım nazardan saklasın. Maşallah Mehmet'le Metin abim çok güzel bakmışlar buna. Şöyle bir sağını solunu bir çekeyim. Dediğim gibi bizden geldiğinde 850 kilo falandı. Şimdi dolmayan yanı kalmamış. Boynunu, sırtını, her yerini doldurmuş maşallah.
Arka genişliğine bak.
Arkası genişçe. Zaten bu et cinsi bir hayvandı. Dediğim gibi et ırkı Hereford. Şöyle Besleyen dayıma da ufak bir şaka yapmış burada geldiğinde. Malum ineklen yanında duruyordu. Burada yalnız kalınca demek ki birazcık bunalıp bizi de tanımıyor. Bize de böyle unutmuş. İlginç ilginç bakıyor. Şimdi dayım bunun beslemesini günlük 2 teneke arpa ezmesi, 2 teneke yem, 2 teneke de buğday kırığı veriyormuş. Onun yanı sıra burada yonca, yulaf balyesi yığılıymış arkadaşlar. Şu gördüğünüz ahırda şuraya kadar yığılıymış. Açık büfe. Kendisi gelmiş, oradan düşürmüş balyayı, indirmiş, yemiş, gelmiş yatmış. Burada özgür bir şekilde kendi başına takılmış. Aa böyle bu kiloya ulaşmış. Maşallah deme dediğim gibi unutmayın abi. Bu şu anda yaklaşık 2,5-3 yaşlarında, doğrudur değil mi bunu?
Doğru ama.
Zaten bizde 2 yıl kadar kaldı. Boğalık yaptıydı.
Evet.
Yavrulandan şu an olan var. Bir dahaki videoda bunun yavrularını da gösteririm. Aynı tıpatıp böyle boynuzsuz kendinin kopyası yavruları da var evde. Böyle bakın dolmadık yeri kalmamış maşallah. Allah'ım nazardan saklasın. Metin'den Mehmet abim gerçekten hakkını vermişler.
Hakkını kim verdi yavrum, ben baktım ben.
Öyle mi? <laughs> Öyle mi? Tamam.
Mehmet abimle Metin abim duyuluyor mu?
Duyuluyor.
Kapıyı açtı, baktılar, çıktılar.
Karşıdan baktılar. Vay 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 ne güzelmiş deyip gittiler.
He, he. Aynı öyle.
Doğrudur. Senin isim neydi dayım?
Turgut.
Turgut dayım bakmış abi. Turgut dayım hakkını vermiş.
Yasin'in asker arkadaşı
<laughs> Evet, babamın asker arkadaşı, emmimin de.
hem de ağabeyim oluyor.
Öyle mi?
Ağabeyim oluyor da.
Evet. Mustafa emmim de Ahmet'in babası da abisi oluyormuş Turgut dayımın. Yunus'um elin ayağını uzatma gülüm. Böyle Turgut dayım gerçekten eline koluna sağlık dayı. Böyle Altıntaş civarının en güzel boğalarından bir tanesi olmuş maşallah. 40 bin kere maşallah. Allah nazardan gözden saklasın inşallah. Şöyle uzun uzun çekmeye çalışıyorum. Önünün arkasına geçiyorum. Dediğim gibi bizi de unutmuş. Böyle şakacı olmuş. Hafiften şaka yapıyormuş.
Şuna bak ya. Bak. Maşallah. Abi kaliteli ırk beslemenin faydaları.
Aynen öyle. Ya hayvan cins olacak, ırk olacak abi baktığın hayvan.
Evet.
Böyle kimi gıcık hayvan vardır. İri kemiklidir, tamam mı? Yalnız gıcık bir cinstir. Beslersin beslersin doldurmaz ya.
Kilo almaz.
Aynen. O ırk meselesi şimdi ışığa geçti, daha bir güzel görünüyor. Bak gel.
Evet. Abi boyun yapısı.
Evet.
Şunu görüyor. Maşallah şuna.
Güzel. Angus, Hereford, Charolais bakarsan oluyor.
Bakarsan oluyor.
Çok güzel oluyor.
Abi bir tane de böyle boğalık bir tane daha getiren.
Değil mi?
Maşallah.
Getirem keyfiye geliyor değil mi maşallah?
Bunu görünce insan bir keyfe geliyor. Acayip keyfe geldi.
İnsan korkmuyor da değil. Nazara gözlere gelecek, Allah korusun.
Korkuyorum. Evet.
Dediğim gibi izleyen bütün arkadaşlarımız maşallah yazsın yorumlara. Şöyle.
Bir kilo tahminlerini aldık mı abi?
Ha bir kilo tahmininde de bir bulunun bakalım. Şimdi videoyu durdurun. Yorumlarda sizce bu hayvan kaç kilo gelecek? Yorumunuzu yazın, ben kaç kilo geldiğini size söyleyivereyim. Mehmet abi bunu basküle sokuyor.
Şöyle önünü arkasını çekeyim ki kilo tahminini de buluyum. Böyle çok seri hareket etmemekle birlikte sürekli bizi gözlüyor abi. Önüne bakıyor, arkasına bakıyor bizim hareketlerimize göre. Bizdeyken çok uysaldı. Hayvanların içinde durduğunda öyle çok bir şey yapmıyordu. Şimdi yalnız kalınca birazcık...
Onu böyle bir ölçtüler 1070 kilo dediler.
Evet.
Nasıl oluyorsa.
Şu anda mı?
Hayır, bu 15 gün önce.
Ha, 15 gün önce. Evet, Turgut dayım 15 gün önce 1070 kilo geldiğini söyledi. Şimdi 1150 kilo dedi Mehmet abi bana. Baskül 1150 kiloya gelmiş. Daha kurbana da 2-3 gün mü var?
2 gün var.
2 gün mü abi? <laughs> Kilo almaya devam eder. Durmaz bu.
Al.
Günlük en verimli zamanında 2,5 kilo falan alıyorlar. En verimli, böyle bütün sinirden, stresten uzak en verimli zamanında günlük 2-2,5 kilo et verimi oluyor bunlarda. Kilo alıyorlar. Zaten aynen.
Bir de eti randımanlı bunlar. Yağ oranı az. Et oranı fazla.
Kemik oranı az. Yağ oranı az. Dediğin gibi et oranı fazla hayvanla alıyorlar bunlar. Abi bu şekilde.
Dur.
<laughs> Ama evet.
Bunu dizginci. Şöyle bir sırtını çekiversen yanma oğlum. Maşallah şuna.
Şuraya çekeyim şöyle bir sırtını da çekeyim abi. Abi şimdi İstanbul pazarına falan gittiğinde şöyle hayvanlara 40 bin lira bir değer biçiyorlar.
Değil mi? Böyle bir hayvan.
Show Haber gidiyor çekiyor. İşte çok bu arala çok revaçta oluyor bu videolar, böyle büyük büyük danalar.
Aynen.
Onun için gelip çekmek istedik. Güzel maşallah.
Maşallah.
Allah nazardan saklasın. Bu şekilde abi bunu çektik. Şimdi evde de var bizim kurban baktığımız, beslediğimiz, kurban günü keseceğimiz. Gidince onlardan da bir görüntü alam. Böylelikle bir hayvanlarımızı gösterdiğimiz videomuz olsun.
Buna da maşallah, bakana da maşallah desin.
Bakana da, Turgut dayıma da maşallah demeyi unutmayın. Turgut dayım gerçekten eline emeğine sağlık. Danaya da maşallah, Turgut dayıma da bir maşallahınızı alırız abi. Sağ olsun. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bize kapısını açtı. Danayı gösterdi. Bakma fırsatı sundu. Böyle abi. Şöyle. Şuna la.
Sen kıyamayacak demek.
Valla anam anam.
Ama o vallahi kıyacak ola.
<laughs> Abi daha fazla oyalanmayalım biz bunun yanında.
Bunu <laughs> oyalam.
Var mı senin söylemek istediğin bir şey?
Benim söylemek istediğim şey yok. Maşallah gerçekten güzel bakılmış.
Evet. Biz bir hataya düştük Mehmet abiyle Metin abi dedik de değil abi.
Şimdiden Allah kabul etsin diyeyim. <laughs>
Turgut dayım.
Ya ondan içeride onlar yem getiriverdi.
Evet.
Bir de kapıyı açtılar, içeri girmeden böyle baktılar çıktılar.
<laughs> Evet, kapıdan bakıp bakıp çıkmışlar. Yunus sen ne diyorsun?
Valla acar olmuş.
Güzel olmuş değil mi?
Aynen.
Böyle bir dana gördün müydün Yunus
Tanıyamadın değil mi?
Yok yok.
hiç?
Hayır.
Hiç daha görmedim.
Geldiğim bizde.
Boynu acar dolmuş.
Evet maşallah. Güzel. Şu tam karşıdan bakınca şey gibi ha. <laughs> Boynu yok, bütün gibi vücuduna bak ya.
<laughs> Allah Allah, bakayım mı?
Kafa yok sanki.
<laughs> Gerçekten de öyle.
Evet.
Abi. Anguslarda beslendiğinde böyle oluyor.
Oluyor. Tam dolumda bu şekilde Angus, Charolais, Hereford abi.
Evet. Yani şu kapkara olsa bu vücut, ayakları biraz daha ince olur.
Angus dersin değil mi?
Angus olur.
Evet. Neyse. Paşayı yalnız bırakam gari.
Yalnız bırakalım abi.
Rahat bırakam. Biz ilerleyelim abi. Adamın mekanındayız.
Bakıldığı ortam da yalnız çok güzel ha. Sinek desen yok.
Tam buna göre bak, sinek yok.
Sıcaklık iyi.
Ve istediği yerde istediği şeyi yapabiliyor.
Aynen. Altı rahat.
Etrafı biraz dağıtmış.
Kaşınacak yerleri var.
Bu.
Gençler ben ne yapıyordum bunu biliyor musun?
Ha dayı.
Bir de yıkıyordu böyle, sıcaktı bayağı.
Evet.
Yıkıyordu böyle genişliyordu.
Rahatlasın diye. Evet.
Şaka yapınca bıraktım, aramız açıldı.
<laughs> Öyle mi?
Ne?
Şaka yapmasaydı sen bunu tımarladın, daradın.
Ben bunu tomarladım devamlı, 2 günde bir yıkadım böyle.
Evet, pasparlak olurdu.
Yalnız olmadı, aramız açıldı. Bana ya gençsin dedi ya ihtiyar mı dedi, niye bilmiyorum.
Evet. <laughs> Evet, aranızı açtı desen ya, şaka yaptı sana. Arkadaşlar Turgut dayım bize kola ısmarlıyor. Buz gibi sıcakta sağ olsun. Bahçesini çektim şöyle. Maşallah cennet bahçesi gibi yemişil, insanın içi açılıyor.
Değil mi?
Bir de şurada ördek havuzu var.
Öyle serin serin.
Bir git bir çek bir Yunus şu ördek havuzunu ya.
Bir de korkuluk var.
Çok hoşuma gitti.
Çeken bakalım.
Korkuluğunu, ördek havuzunu bir çekmiş şöyle.
Bu kim dedi bu çöpler?
Ömer Bozdemir, Nuri Bozdemir var. Yetimler de var.
Burayı kazmışlar.
Ağabeyleri var Mustafa.
Burada da korkuluk var. Aynı insana benziyor. Küçük çocuklar gibi.
Arif, benim arkadaşım lan.
Ha, onun yeğeni bu.
Öyle mi?
Evet, çok değerli takipçilerimiz, köyümüze geldik abi. Hava çok sıcaktı malum.
Aynen.
Bizi biraz maruz görün valla.
Biraz
Oradayken biçtik, gelirken 1-2 saatte uyuduk. Şimdi inekler geldi. İnekleri sağdık. Mısırlara gittik. Damlamaları kontrol ettik.
kontrol ettik. Boruları çalıştı.
Boruları değiştirdik.
Gel.
Kurbanlıklarımızın yanına geldik. Abi burada şöyle kaç tane kurbanlığımız var?
Evet. 5.
5 tane kurbanlığımız var. Kurbanlıklarımızın cinslerini bize söyler misin? Şöyle şu baştan başlayalım, gel.
Anguz var.
Evet. Burada bir angusumuz var.
Bir simenter var.
Şöyle en duble, en büyük boy angusumuz burada.
İkinci simenter.
Şöyle arkasını çekeyim. Yunus kaç kilo bu?
Valla vardır la 400 kilo. Kesilince vardır da.
Canlı ağırlığı 400 kilo mudur?
Canlı ağırlığı 600-700 kilo vardır.
Aferin la, vallahi yaklaştın ha Yunus.
600-700 kilo vardır bu.
Dana videosundan sonra sende epey bir gelişme var. Dediğin gibi bu 700 civarlarında. Simental bu da mı 700 kilo civarlarında?
Bu da aynı. Aynen. Bak belli oluyor zaten cüsseleri aynı.
Kaç para bu?
Vay bunu.
Bir fiyat tahmininde bulun gale.
Ben bunu satsam 10 milyara satarım. 10,5 milyara.
10 milyara sattın mı ucuza vermiş olursun.
Kaç milyara satarım?
350 kilo et diyorsun.
He.
Et şimdi 45 lira.
Bu.
350 çarpı 45.
Ha, tamam.
Ortalama yaklaşık bir fiyat söyle. Hepsini söylemene gerek yok.
Söylemesem olmaz mı?
350 kilo çarpı 45 yapacaksın. Söylemesen olur. Söylemek istemezsen hiç fark etmez. Şu anda et olarak kestirsen 15.750 lira falan yapıyor Yunus.
15 milyar. Bir tanesi.
Ha.
İyiymiş. Allah bereket versin.
350 kilo gelirse bak baskül. Şimdi bunları tartıya sokmadık sonuçta.
Yani basınca canlı sokmadık bilmiyoruz.
Ha, bilmiyoruz. Biz tahmin ediyoruz. 300 350 kilo.
Biz tahmin göz kararı diyoruz biz.
Aynen. Şöyle Angus, Simental şuraya geçiyoruz.
Yine Angus.
Bu Angus olamaz. Çünkü boynuzları var.
Yani kırma kırma.
Ha, Angus kırması değil mi?
Angus kırma. Boynuzları var.
Maşallah parlıyor la Yunus.
Parlıyor bu. Altları kırmızı olduğundan parlıyor.
Buna kaç kilo diyorsun?
Valla vardır.
Hadi gale. Ahara mahara çıkıyor.
Ağıra çıkıyorlar. Vardır.
250-300 kilo da bu mu gelir?
300 kilo vardır. Göz kararı vardır. 300 kilo vardır.
Karkas 300 kilo gelmeyebilir kankam.
He. Belki.
Evet, şurada var.
Bu 500 gelir.
Ya bunlar yanlarına sokmadığı için bunları tımarlayamıyoruz, darayamıyoruz.
Aynen.
Bak şunlar tertemiz. Bak. Tertemiz. Yalnız bunların ikisi yabani. Bunları keserken ne yapacağız la?
Sen ondan korkmuyorsun da ben bundan kayırıyorum.
Yok ya. O...
Valla sıyırken bile küreği de yaptı mı kürek kalkacak gibi oluyor.
Etme la. Ta küreye mi depiyor?
Valla yana çatlak yapıyor ha. Yana yapıyor birden.
Kıyaman la.
Hissetmezsin. Bu gelir 500 kilo.
Yine 500 mü?
500 gelir.
Oo, Yunus'um.
Bak, çünkü Anguslar çok kilo alıyor ya.
Evet. Burada da var bir tane angusumuz yine.
Bu da aynı ikisi de.
Şöyle arkasında çeken.
İkisi baksana ya vücut.
Işık birazcık yetersiz. Çok karanlık değil ama yetersiz abi.
Aynen.
Burada da bir angusumuz var.
Buraya gerek duymadığımız için.
Bu sene 5 tane besledik angus. Bir tane de beslemeden işte sattığımız 6 tane kurbanlık bu abi. Toplamda. Normalde biz bu sayıları 25-28'lere kadar çıkarıyorduk.
<laughs> Aynen.
Malum yem fiyatları.
Uçtu.
Ha bir de
Geçen sene olsaydı görlerdi vallahi bir dünya böyle yığılıydı.
<laughs> aynen.
<laughs> Burada, orada, İsmail'de de vardı bu arada.
Bakacak yer sıkıntısı var biraz.
Yok. Bir de ay bok atarken vallahi doluyordu yerler.
Deme ona. Öyle olunca abi biz bu sayıyı 6'ya 5'e düşürdük. Bir de dana var biraz önce çektiğimiz 6 tane.
Öyle. Dana mı var?
Ha verdik ya danayı zemmeye.
He, koca dana.
Koca dana.
Paşa.
6 tane kurbanlık satmış olduk bu sene.
Aynen.
Fiyatla 10.000 lirayla 12.500 13.000 lira arasında değişti.
Değişiyor. İne göre değişiyor herhalde değil mi?
Tabii canım, şu gördüğün beşlinin arasında 10 ile 13 lira arasında hayvanlar.
Ha, 1 milyar 2 milyar oynuyor mu arada?
Ya deyiveriyorum ya.
Hı.
Mesela 10, 11, 10,5, 12, 13.
Tamam. 10,5.
Öyle düşün, anladın mı? 10 ila 13 arasında.
Sıralı. Aynen. İyi. Bir de kurbanda video gelir.
Kurbanda video çekeceğiz. Biz yaklaşık 10 senedir kurbanlık satışı yapıp bunun yanı sıra bir de kesim
Kesiyoruz hem. Bizden. Yüzüm de bizden.
faaliyetleri yürütüyoruz abi.
Besliyoruz hem. Hem besliyoruz, biz adama vermiyoruz.
Aynen, bir ay önce satıyoruz, besliyoruz. Kurban günü misafirlerimiz geliyor, çıkarıyoruz, kesiyoruz, içini çıkarıyoruz, yüzüyoruz.
Kesiyoruz, yüzüyoruz. Yıkıyoruz. Tık tık tık, ondan sonra doğruyoruz.
Ondan sonra bagaja koyuyoruz.
Vın gidiyorlar.
Alıyorlar gidiyorlar değil mi?
Aynen.
Öyle bunları da bu 5 taneyi de böyle kemik, hani başka yerden kurbanlık almak istemeyen eşimiz dostumuza hizmet olsun diye yaptık bu sene.
Aynen.
Güzel oldu. Bakalım Yunus'un dediği gibi kurbanda bir kurban videosu gelir abi.
Hem de acar gelir.
Şimdi kesim anlarını çekemeyiz. O şeye giriyor.
Aynen.
Yaş kısıtlaması sorununa giriyor.
Evet.
Kaldırılma sıkıntısı falan var. Ama böyle taşınması, yüzülmesi falan onlarda sıkıntı yok.
Onları göster. He. Onu kesilirken yok.
Kan yoksa kesilirken olmaz abi.
Onu bilin.
O bizi izleyen küçük çocuklar falan var.
Yaş. Aynen. Ben bile ki şeyinden girdim mi kısıtlama veriyor.
Psikolojileri bozulmasın.
Hemen kapatıyor.
Etme la.
<laughs> Giremiyorsun.
Abi senin yaşı gandıram 18'e çeken bari.
Girdiğimden oraya.
Senin kemik yaşı 15'e, akıl yaşı 30 yaşına geldi maşallah. <laughs> Yunus.
<laughs> Öyle diyor. <laughs> Yaşın uymuyor diyor. Kapatıyor bana. <laughs> Giremez.
Sıkıntılı.
Sinir oluyor.
O zaman sen de sıkıntılı yerlere giriyorsun.
Hayır. Ben kesilirken falan sürekli izliyorum biliyor musun?
Ha.
Babamın telefondan giriyorsun direkt.
Yoksa başka bir yerlere girmiyorsun değil mi?
Hayır.
<laughs> Yaş kısıtlamasına girecek başka yerlere girme, ona göre bak.
Hemen hayvan kesimi falan. Yok girmiyor.
Öyle abi, kurbanlık piyasası, kurbanlık, elimizdeki kurbanlıkları çekin dediniz. Kurbanlıklar bu şekilde.
Aynen.
Yarın arfe bunları alacağız.
Taşıyacağız.
Ha, yerlerine götüreceğiz.
Öbür dama götüreceğiz zaten.
Daracağız. Gerekli bakımlarını yapıyoruz. Ondan sonra bu dam da boş kalacak zaten. Bu dam sıcak bir dam.
Bu katma derdi kalmayacak. Oh.
Hayvanları strese sokan bir dam. Çok güzel böyle zamanın şartlarına göre güzel dizayn edilmiş.
Aynen.
Ama çok sıcak oluyor abi.
Aynen. Bir söz vardır.
Nedir?
Bu kurbanda ne keseceksin demiş.
Ha, sen ne kesiyorsun bu bayram?
Kara kız keseceksin.
<laughs> Nedir?
<laughs> Anam. Kara kız.
Kara kız değil, karı kız.
La kara kız işte. <laughs>
<laughs> Karı kız mı keseceksin?
Kara kız keseceksin.
İyi lan valla.
<laughs>
Konya'ya selam söylediğin kişi bu durumdan çok memnun kalmaz yalnız.
Yok yok, Konya değil ora. Manisa.
<laughs> Manisa mıymış?
Aynen.
Hedef yanlışlığı mı olmuş yoksa?
Evet. Yanlış olmuş.
<laughs> Allah Allah. O zaman bir selam daha yolla da kapatalım galiba.
<laughs> Tamam hadi. Manisa'ya buradan selamlar.
Hadi bakalım. Manisa'da selamını aldı.
Aldı.
Şimdi selam işini şöyle yapmayı düşünüyorum. Yunus.
Aynen.
Selamlara yetişemez olduk. Allah razı olsun.
Vallahi yetişemez olduk. Bana da yazıyorlar bu arada.
Ha, yazıyorlar sağ olsunlar. Yazmaları çok güzel bir şey. Bizim
Ama yetişemiyoruz bak. Hakikaten de çok işimiz var.
yetişebileceğiz. Nasıl yapacağız biliyor musun?
Hı.
Bundan sonra, bundan bir sonraki videoda videonun son 5-10 dakikasını selam söylemekle ayıracağım.
Hı hı. Tamam.
Videonun başında ne yapacaksak yapacağız.
Yapacağız.
Son 10 dakikasında oturacağım ben. Gelen yorumlan, selamlan hepsini okuyacağım.
Okuyacağız.
İsmini okuyacağım, şehrini okuyacağım, ne yazdığını okuyacağım.
Ondan sonra selam vereceğiz.
Ondan sonra selam vereceğiz. Bu şekilde bundan sonra videolarımızın son 5-10 dakikası selamdan geçecek.
Tamam. Aynen.
Öyle abi.
Hadi bakalım.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Yunus kapanışı yapacak.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kurban videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere. <laughs>